Bugün Gönen TİRNOVA mahallesindeyiz. TİRNOVA mahallesinde 3,5 dönüm bir meyve bahçemiz var. Şimdi burayı çekeceğiz. Bakın yolunu gösteriyorum. Yaklaşık Gönen'e 4 kilometre mesafede. Güzel bir, buralarda hep genelde meyve ağaçları var. Meyvecilik yapılıyor. Bakın etrafını gösteriyorum.
Normal
Elma ağaçları var. Bu tarafta şeftaliler var. Bizim yerimiz de hemen burası. Bakın burada bir yapı var. Hemen gördüğünüz bu yer. Şimdi içine gireceğiz. Mal sahibi bizi bekliyor. Evet. Murat Bey buranın sahibi. Burayı satmak istiyor.
Evet.
Şimdi Murat Bey, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben aslen buralıyım. Gönenliyim.
Buralısınız.
Aynen öyle.
Evet. Burayı satacaksınız.
Bu yer aynen öyle. Bu yer satılık.
Evet. 3,5 dönüm.
3,5 dönüm.
Evet.
Burası meyve bahçesi olduğu gibi.
Olduğu gibi.
Elmasıyla, şeftalisiyle, kirazıyla.
Kaç tane ağaç var burada?
Aşağı yukarı burada 250 ağaç elma var.
250 tane.
250 tane elma ağacı var.
Evet.
Ortalama 30 tane büyük ağaç olarak kirazı var.
Evet.
Kivileri var. 4 ağaç. Yani burada bulabileceğin meyve olarak envai çeşit, hep bütün çeşitleri hepsi burada bulunur yani.
Sulama var mı?
Damlama tesisatı burası.
Tamam. Suyu nereden alıyor?
Komple su gördüğün gibi ileride zaten birazdan göreceksiniz orasında. Su olduğu gibi artezyenden direkt damlama tesisatlarına bağlı.
Ha, artezyen. Su yeterli değil mi?
Su çok. Su yönde su sorunu yok.
Su sorunu yok.
Elektrik olduğu gibi elektrik fatura derdi de yok. Olduğu gibi elektrik güneş panelleri var.
Elektrik nasıl?
Elektrik kendi binaya olduğu gibi kendi üretiyor.
Ha, sistem hazır yani.
Sistem hazır. Burası tam bildiğin gibi dört dörtlük, yani bildiğin çiftlik yer burası.
Çiftlik. Burada hayvancılık olur mu?
Tabii aynen öyle. Tabii yaparsan olur.
Olur.
Yapar. Burası biz meyve üzerine burasına şey yaptıydık.
Siz, evet.
Kurduyduk burasını.
Evet.
Ama şu anda benim arkamda insan olmadığı için tek başıma kaldığı için ben burasını yetiştiremiyorum.
Anladım. Kaç senedir burayı kullanıyorsunuz siz?
Aşağı yukarı 2000, ben çocukluğumdan beri 7 yaşından beri biz buradayız. Ama bu yeri benim üstüme geçmesi 2004'te ben aldım burasını.
Buradasınız. Anladım.
2004'ten beri aşağı yukarı 12 seneden beri ben de bu yer.
Nasıl meyve üretimin nasıl? Ne kadar yıllık bir kazancı oluyor mu?
Tabii yani 250 ağaç burada elma. Burası boş yer değil yani soğan. Sonuçta zaten kendiniz de görüyorsunuz. Burada elma ağaçları hepsi burada.
Evet.
Ağaçlar yüklü zaten yani aşağı yukarı 10 ton burada her sene elma çıkıyor.
10 ton.
Kirazı tabii. Kirazlar da ona göre ağaçlar da zaten hepsi verimli, iyi, kaliteli cinsleri zaten ağaçların.
Evet.
Yani Bizim derdimiz ben tek başıma olduğu için yetiştiremedim. Şu arkamda insan olmadığı için biz bunları satmayı düşünüyoruz.
Evet. Şimdi içeriye doğru girelim. Burası ne? Buraya bir ardiye.
Burası ardiye. Yani kapatırsan hayvan da bakılır burası.
Evet.
Anladınız mı? Gelin böyle.
Kaç metre var burası? Yaklaşık bir 15 metre.
Aşağı yukarı burası 15 metre. Tabii.
Bir ardiye.
Burası 15 metre.
Güzel bir ardiye yapmışsın. Buraya fazla eşyaları koymuşsun.
Yani depo gibi kullanıyoruz burasını.
Evet. Şu karşısı.
Ayrıca gene buradan iki taraflı girişi var buranın.
Evet. Buradan alt şey mi? Burada ne yaptın?
Buradan traktör girip çıkıyor.
Traktör.
Tabii içeride bir de ayrıyetten traktör var.
Evet.
Traktörüyle beraber, ilaç makinesiyle beraber, sulama tesisatı makinesi pancarıyla beraber hepsi bu şekilde bırakılacak yani.
Evet. Evet. Bu şekilde bahçe ileriye doğru gidiyor değil mi?
Tabii bahçe direkt
Kaç tane bölüm yapmışsın böyle? Kaç tane sıra?
1, 2, 3 aşağı yukarı burada 9-10 sıra var.
10 sıra uzunlamasına.
Aynen 10 sıra var. Tabii uzunlamasına tam teşkilli yani damlama tesisatlı. Burası yer.
Evet. Cinsi ne bu elmaların?
Granny Smith'ler var. Burada yeşil elmalar var. Bunlar Granny Smith.
Evet. Ha, iyi.
Bunlar da kırmızılar da Pink Lady elması.
Evet.
Daha ileriye doğru kirazlarım var. Hurmalar var.
Tamam. Evi de bir çekelim.
Tabii.
Evet, evi gösteriyorum. Sağlam. Piriketten yapmışsın.
Aynen.
Çatısı falan sağlam değil mi?
Sağ ol, sağ ol.
Akarı yok. Burada su var değil mi?
Tabii burası su.
Artezyen.
Artezyen burası. Su sıkıntımız bizim hiç yok.
Yok. Su bol diyorsun.
Tabii. Su bol istediğin kadar.
Ha, bundan da motoru basıyor.
Buradan motordan tesisata basıyor komple. Tesisata basıyor. Damlama tesisatına basıyor.
Evet. Tamam. Gayet güzel.
Su olduğu gibi. Aha.
Evet. Şimdi burayı bir açabilir miyiz?
Şimdi bak.
Bir bakalım.
Şimdi bakalım.
Burada kalınmıyor herhalde değil mi? Buraya malzeme mi koyuyorsun burada?
Burada depo olarak burası ayrıyeten yani.
Depo. Evet. Şimdi evin içini depoyu göstereceğiz. Bakın etrafını gösteriyorum. Dümdüz bir yer. Güzel bir bahçe. Evet. Şimdi içeriye girdik. Evet, sağlam. Bakın gösteriyorum. Hiç akarı, herhangi bir kırığı, döküğü yok.
Yok, hayır.
Sağlam bakın.
Ayrıca burada gene çift çeker traktör var. Bu da bunun içinde.
Bunu da vereceksin.
Tabii bu da o dediğim fiyatların içinde.
Buradan ne alacaksın? Mesela şimdi burada bayağı bir malzeme var.
Ufak. Tabii ufak tefek yani bir kendi ihtiyacımı görecek kadar bir kürek, bir kazma.
Ha.
Yani burada ana malzeme olarak buranın geçerli malzemesi olarak burada hepsi kalacak.
Her şey kalacak.
Tabii kalacak. Yani ne var burada ana malzeme olarak?
O çok güzel.
Bu traktör var.
Traktör var.
Buraya şart bu traktör.
Evet.
Pancar var orada. Onlar kalacak. İlaç makineleri var dışarıda.
Evet.
Pullukları var.
Onlar kalacak.
Mesela burada kendi pullukları var. Sabanları var. Bunlar hepsi burada. Yani buranın ana madde olarak, malzeme olarak hepsi kalacak burada.
Evet.
Bakın gösteriyorum. Gayet güzel, büyük bir alan. Burada güzel hayvancılık da olur yani. Bir dam olur burası.
Ya ben dediğim gibi yani boşalttığınız zaman buraya dört dörtlük bir hayvanla bakılma yeri var.
Çok güzel olur yani. Kaça kaçtır burası takriben?
Aşağı yukarı gene burası da 10 metre, 12-13 metre vardır burası.
Evet, 12-13 metre.
O 13'e 4 var mıdır 4 metre bilmiyorum da yani 3 metre vardır burası.
Fazla fazla.
Enine.
Fazla, evet. Burayı da gördük. Evet, şimdi diye yan taraf ev mi?
Yan tarafta da ev var. Oturacak bir şekilde.
Evet, şimdi hemen bitişiği, buranın bitişiği ev varmış.
Şu şeyi de gösterelim size. Gelin böyle. Şuradan baktığın zaman da şeyi de görün. Güneş enerji panelleri yukarıda, çatıda.
Evet, güneş enerji panelleri, uydu anteni, her şey, sobası, her şeyi var.
Sobasıyla, çanaklarıyla beraber. Hepsi.
Bakın güzel bir sistem yapmış.
Aha. Arkada cevizi var. Büyük bir yerli cevizleri var.
Geldiğimiz nokta. Burası depo, büyük bir deposu gördük.
Aha.
Evet, şimdi eve doğru gidiyoruz. Ev sağlam.
Sağlam. Burada oturacak bir şekilde.
Oturuyor musun burada?
Tabii, tabii. Aynen.
Demir bir kapısı var. Bakın gösteriyorum. Evet, şimdi zemini beton. Bir soba koymuş buraya. Evet, şöyle bir mutfak yapmış. Buzdolabı var. Çalışıyor. Ocağı var, değil mi?
Tabii.
Tüpüm var.
Tabii.
Her şey var. Hazır.
Her şey var. Burası tuvalet burası.
Orası ne? Orada tuvaleti var.
Aha.
Evet.
Burada ayrıca burada da gene ayrıca
Burada bir odası var.
Burada da bir oda. Yani 1+1 diyelim. Bakalım bu oda nasıl?
şöyle şunu koyalım şuraya. Bir saniye.
Evet, bakın olduğu gibi beton. Betonarmeden yapılmış.
Tabii beton yani.
Bu şey değil mi?
Bu güneş panelinin şeyi, invertörü buradan akülere takviye ediyor.
Ha, aküler burada.
Tabii.
Buna kadar yeteri durum nasıl?
Şu anda bak gördüğün gibi aküler full şu anda.
Ne kadar yakıyor? Aküler dolu.
Tabii hiç
Az bir güneş oldu mu doluyor değil mi bu?
aydınlık olsun yetiyor.
Ha.
Aydınlık olsun yetiyor. Yani havanın açması yetiyor.
Neleri çalıştırıyor bu?
Şu anda burada 15-16 tane lamba var. Full şu anda.
Hepsini çalıştırıyor.
Hepsini çalıştırıyor. Buzdolabı, televizyon. Hepsini yani buranın elektrik ihtiyacını görüyor şu anda.
Mesela güneş olmasa kaç saat gidiyor?
Hiç fark etmiyor. Hiç fark etmiyor.
Fark etmiyor mu?
Hiç fark etmiyor.
Alıyor.
Alıyor. Her bir şekilde ben burasını
Çok güzel o zaman. Geceleri yetiyor mu mesela bu sana? Gece güneş olmuyor. Mesela gündüz...
sana şöyle söyleyeyim. Devamlı bir hafta karanlık olsun. Hani öyle bir şey imkansız bir şey de.
Evet.
Devamlı karanlık olsun. Bir hafta full aküler yetecek şekilde elektriği var burada.
Yetiyor. O zaman çok güzel.
Çünkü ben burasını, bu elektrik tesisatını buraya 10 milyara çektirdim.
10 milyar.
10 milyar.
Oo, bayağı bir masraf yapmışsın. Evet. Bakın burada sobamız var. Televizyonumuz var. Hazır sistem. Evet. Şimdi başka ne var burada? Oraya bakalım.
Gene ayrıca
Burada ağaçlar var.
Bakın burada devam ediyor. Evden çıktık.
buradan geldiğin zaman bak tepede kiviler.
Bu ne? Ha, bunlar kivi.
Bunun önü kivi. Tabii burası kivilik olduğu gibi.
Bakın gayet güzel.
Evet, ileriye doğru bu gidiyor değil mi bahçe?
Tabii böyle doğru gidiyor. Burada gene ayrıca fırın var. Burada gene yemek pişirmek için ocaklığımız var.
Ha, fırını var.
Tabii köy fırını var burada.
Ocak var. Bunları hep sen yaptın ha.
Tabii bunlar hepsi bizim kendimizden.
Ne yapıyorsun burada ocakta?
Ne yaparsan yap. Hepsini kızartmak için, yemek için hepsi burada oluyor.
Her şey oluyor.
Tabii. Kivi var burada.
Yeni dünya var herhalde orada.
Tabii orada bir yeni dünya ağacımız var. Arkada kocaman bir cevizimiz var.
Etrafı çevrili değil mi?
Tabii dört tarafı çevrili burasının tel örgüyle.
Evet.
Yani sınırı şeyleri belli.
Bakın gösteriyorum. Şuradan birkaç meyve ağaçlarını da çekeyim.
Tabii.
Elmalara.
Bunlar hurmalar.
Bunlar hurma mı?
Tabii hurma, cennet hurması derler bunlara.
Evet. Hurma da var. Verimli herhalde.
Bunlar tabii.
Bunların ilaçlamasını, budamasını, her şeyi yapıyor.
Tabii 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 tabii, tabii hepsi.
Gayet güzel.
Burada bak elmalar var. Gene bu elmalar da benim. Bu şekilde.
Evet. Çok güzel. Evet, bahçemiz biraz ot olmuş.
Ot olması daha iyi.
Bakamadın herhalde. Daha mı iyi?
Tabii daha iyi. Neden? Çünkü gece şey yaptığı için meyvelere renk yaptırıyor.
Ne yönde?
Biz o yüzden zaten. O otun önemi yok.
Onu da ilk defa duydum. Evet, güzel.
Otun önemi yok. Ot işi kolay iş, basit iş yani.
Burada ayvalar var.
Burada ayvalar var.
Evet. Bunların zamanı gelmedi mi? Toplamayacaksın mı bunları?
10 gün sonra.
10 gün sonra.
Tabii. 10 gün sonra topla. Bir daha burası boydan boya kirazlık gidiyor.
Anladım.
Kiraz var komple böyle.
30 tane kiraz var.
30 tane kiraz var. Fidanları da içeride daha fidanlar var. Kiraz fidanları var. Onları da katarsak içine 60 tane falan kiraz fidanı var.
Oo, bayağı varmış.
İçeride şu anda ekili yani. Meyvelerin aralarında ekili. Yani burası tam teşekküllü şeyle damlama tesisatlı yer burası.
Anladım.
Aynen öyle.
Tamam.
Gördüğün gibi elmalar da böyle burada. Kirazlar bu tarafta. Daha ileride papaz erikleri var. Bu tarafta girişte zaten görmüşsünüzdür.
Evet.
Bir tane orada da papaz erimiz var.
Tamam. Bir de oradan biraz çekelim.
Hadise.
Evet, buradan böyle sıra sıra gidiyor bahçemiz.
Tabii.
Bakın gayet güzel. Hemen depomuz, bitişiği evimiz bu şekilde.
Tabii.
Her şeyi hazır. Hiçbir masraf yok.
Masrafı yok.
Hemen gel otur. Elektriğin var, suyun var.
Kafa dinlemeye birebir bir yer.
10 numara.
Tabii.
Bakın. Bayağı da bir verim var yani.
Yani verim çok.
Meyveler. Evet.